Asla demiyoruz çünkü o Magic Seat çok başka bir şey ya. Bu bambaşka bir standart, bu bambaşka bir konfor. Bu koltuklar, bir arkadaş susun, Allah aşkına susun ya. Yemin ediyorum susun ya. Bak boğazım ağrıdı ya. 4 kişi yan yana gelmişsiniz orada. Gır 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 diye ötüyorsunuz da ayıptır da. Kargayla kavga eden insan. Burası... Lan ne oluyor? <laughs> Yenilenen makyajlı Honda HR-V ile birlikteyiz. Hatırlayanınız olacaktır. En son 2021 yılında tam o pandeminin sonlarına doğru 3. nesille karşımıza gelen Honda HR-V hem yakıt tüketimiyle rekabetçi fiyat etiketiyle birçok kimsenin dikkatini çekmeye başarmıştı ki hatta birçok yerde haberi olmuştu. Yok satıyor, kara borsa gibisinden böyle. Yeni 3. nesil makyajlı kasa Honda HR-V'ye baktığınızda değişiklik yok gibi gözükse de dikkatli baktığınızda aslında bir takım kozmetiksel anlamda yeniliklerin olduğunu net bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Öndeki ızgara yapısının biraz daha böyle kare forma kavuşmuş olması, buradaki siyah çıta, buradaki full LED aydınlatma formunun biraz daha böyle ince ve maskülen bir yapıya kavuşmuş olması, alt tampon detayları derken hani aracı önden baktığınızda her ne kadar böyle hani majör değişiklikler olmasa da burada bir takım minör değişikliklerin olduğunu görüyorsunuz. İşte aydınlatma olsun, buradaki çıta olsun, ön ızgara yapısı olsun, alt tampon detayı olsun. Bu makyajlı Honda HR-V ile birlikte artık hayatımıza Elegance Advance'in yanı sıra Style Plus donanım serisi de eklenmiş oldu ve bunun neticesinde de görmüş olduğunuz gibi çift renk tavan ve tabii ki de sunroofumuz, cam tavanımız artık Style Plus paketinde geliyor oluyor. Tabii ki Elegance ve Advance değil, sadece Style Plus donanım serisinde geldiğini belirtmekte fayda var. Peki aracın profiline geçecek olursak herhangi bir değişiklik yok. Sadece şu marşpiyel yapısında ufak bir kozmetik detayın değiştiğini görüyoruz ama onun haricinde boyutlar yine aynı, 4.3 metre civarında bir uzunluğu var ki zaten siz ekranı görüyor olacaksınız. 2.7 metreye varan aks mesafesi aracın içerisinde nasıl bir alanın beklediği hakkında ufak tefek detay sahibi olmamızı sağlıyor ki zaten bazı formlarda bu araç C SUV olarak geçiyor. Bazı yerlerde işte B crossover, B SUV olarak geçiyor ama tabii ki ülkemizde boyutları itibariyle B SUV sınıfının beklentine karşılıyor. Çünkü bunu biz C SUV dersek sınıfının en küçük aracı demek durumunda kalacaktık ki o da tabii doğru olmayacaktı. Bu bizim ülkemizde B SUV olarak anılıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdiden soru işaretleri olan varsa aklında bu soru işaretini gidermiş olalım. Az önce belirtmiş olduğum gibi Style Plus donanım serisi olduğu için çift renk artık tavan bizim karşımıza gelmiş durumda. Makyajlı 3. nesil Honda HR-V ile birlikte tabii ki de sunroof ve cam tavanımızda Style Plus donanım serisinde standart olarak geliyor. Böyle kalın yanak lastikleri de çok beğeniyorum ha. Bildiğin direkt konforu oynuyor ki zaten birazdan süspansiyonlara gelince konu orada ufak tefek size detaylar veriyor olacağım. Peki şimdi Şu gizli kapı kolları da hiçbir zaman demode olmadı ya, hakikaten mantıklı hareket. Ama hani Mercedes'ten alıştığımız gömülü kapı kolları olsa hakikaten tadından yenmezmiş. Ben onları daha çok beğeniyorum ama hani bunların böyle saklanıyor olması da bence oldukça güzel. Sürüş esnasında Magic Seats'i zaten size anlatıyor olacağım. Burada sizin zamanınızı almak istemiyorum ki ben bu araçla bir de şehirler arası bir yolculuğa da çıkacağım için ve hınca hınç bu aracı dolduracağım için size ekranda da o dolu halini göstermeye çalışacağım. Araç hakikaten her ne kadar böyle 304 litrelik bir yükleme hacmine sahip olsa da o Magic Seat sayesinde bence orada gizli bir de artı 100-150 litrelik bir hacmin olduğunda söylemek mümkün. Çünkü hani eğer bu koltuklar, bir arkadaş susun, Allah aşkına susun ya. Yemin ediyorum susun ya. Bak boğazım ağrıdı ya. 4 kişi yan yana gelmişsiniz orada. Gır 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 diye ötüyorsunuz da ayıptır da. Kargayla kavga eden insan. Bu Magic Seats olmasa ve sadece 304 litrelik yükleme hacmi var desek ya niye öyle oldu şimdi yakıştı mı sana Honda derdik ama asla demiyoruz. Çünkü o Magic Seats çok başka bir şey ya. Bu bambaşka bir standart, bu bambaşka bir konfor. Zaten siz ekranda görüyorsunuz yani hınca hınç televizyon mu koy, yastık mı yorgan koy baba. Tabii burada yolcu sayısında büyük önem arz ediyor. Yani siz eğer bir 4 yetişkinseniz Magic Seats olayı biraz kullanım dışı kalabiliyor ama hani eşinizle, ne bileyim dostunuzla A noktasından B noktasına giderken yani arka yolcu koltuğu boşken oradaki alan olabilecek en iyi şekilde değerlendirmeye müsait bir alan haline gelmiş oluyor Magic Seat sayesinde. Şimdi aracın arkasına gelecek olursak şayet aracın önünde de belirtmiş olduğum gibi öyle spesifik majör detaylar, değişiklikler aracın arkasında bizim karşımıza gelmiyor ama hani dikkatli baktığınızda yine bu stop led grubunun değişmiş olduğunu görüyorsunuz. Yine yekpare kesen buradaki stop led grubu dikkatleri üzerine toplamaya başarıyor. Yine Honda HR yazısı burada bizim karşımıza gelmekte. Onun haricinde ekstra burada anlatabilecek bir şey yok. Böyle ayağınızı da açabiliyorsunuz. Şimdi geldik fasulyenin <laughs> faylarına. Elegance ve Advanced donanım seviyesi bir Honda HR-V aldığınızda 319 litrelik bir yükleme hacmi sizin karşınıza geliyor. Bunu bir köşeye koyalım. Ama siz bunun gibi hani ses sistemi olan, işte direksiyon ısıtması olan gibi birçok detayın sahip olduğu böyle bir hani cam tavanda olan bir Style Plus donanım seviyesine sahip olmak isterseniz 304 litrelik bir bagaj hacmine sahip olmuş oluyorsunuz. Yani 15 litrelik bir kayıp sizin karşınıza gelmiş oluyor. Ben çok fark edemedim ama muhtemelen buraya ses sistemi subwoofer'ı geldiği için o yaşanmış durumda diye ben tahmin ediyorum. Yoksa ben önceki testimde gelmeden biraz izledim. Hani baktığımda öyle ekstrem bir fark ben açıkçası göremedim. Muhtemelen buradaki subwoofer'la alakalı koltuğun alt minderlerini havaya kaldırarak orada devasa bir aşağı yukarı 100 litre gibi bir yükleme hacminde elde etmiş oluyorsunuz. Yükleme işi zaten oldukça iyi. Yükleme ağzı da oldukça iyi. Süspansiyonlar tarafında ise Konfor her zaman Honda'da, Honda HR-V'de iyiydi. Bunda da iyi. Şöyle üstümü biraz pisleteceğim. Bak şimdi. Size hatta şuradan şöyle gösteriyor olayım. Bakın. Telefondan göstereceğim. Siz ekranda görüyor olacaksınız. Yarı bağımsız olarak adlandırabileceğimiz süspansiyon sistemi var. Buradaki helezon yay bakın arka aksla beraber diğer tekerleği birbirine bağladığı için yani şurada bir titreşim olduğu an aşağı yukarı burası, lan ne oluyor? <laughs> Bagaj kapandı. Titreşim yaratacağı için hani birbirini etkileyen minör detaylar burada bizim karşımıza geliyor. Tabii çok büyük kayıp mı? Bence kayıp değil. Tabii burada maliyetlerin de bazı aşağı yukarı hesapları olduğunu ben düşünüyorum marka tarafında. Ama temel olarak yarı bağımsız olması bence süspansiyon tarafında bir şey götürmüş değil ki zaten sürüş esnasında bunu size aktarıyor olacağım. Dediğim gibi boyutlarda bir değişiklik yok. Altyapıda herhangi bir değişiklik yok. Bir donanım seviyesi eklenmiş durumda Style Plus. Bunun bazı detaylarını size sürüş esnasında aktarıyor olacağım. Ama en önemlisi bu Magic Seats ve uzun yolda yükleme hacmiyle beraber sonuna kadar kullanıp bakalım aşağı yukarı 1000 kilometre yapıp İstanbul, İzmir, İzmir, İstanbul yolunda bizleri neler bekliyor ve günün sonunda nasıl bir yakıt verisi elde etmiş olacağız. Hep birlikte görelim bakalım. Hiç vakit kaybetmeden o halde sürüşe geçiyoruz. Ve yenilenen makyajlı Honda HR-V'nin sürücü kabindeyiz. Kabin içerisi hakkında çok fazla konuşmayacağım. İşte 7 inç gösterge ekranı, 9 inç multimedya ekranı bizim karşımıza yine gelmeye devam ediyor. Style Plus'la birlikte bu görmüş olduğunuz çift parçalı cam tavan bizim karşımıza geliyor. Her ne kadar şu elle yapılıyor olsa da fena değil. Arka kısımda ek bir parça var. Ben size bagajda göstermeyi unuttum. O parça sayesinde arka tarafı kapatabiliyorsunuz ama çok fazla ihtiyacınız olmuyor. Ama insan hani şunun elektrikli olmasını istiyor ister istemez cebinden 2 milyon TL çıktıktan sonra herhalde muhtemelen bu araçla ilgili söyleyebileceğim tek olumsuz görüşüm bu olacaktır diye düşünüyorum. Hani bunun böyle elle açılıp kapanıyor olması. Ama gelelim diğer detaylara. Şimdi bu araç aslında bizim karşımıza iki detayla çıkıyor. Hibrit bir ünitesi var. Bu zaten ezelde de vardı ama bu araç hakikaten sınıfının en az yakanlarından. Siz ekranda görüyor olacaksınız. Mesela ben şu anda 991 kilometre yol yapmışım 3 gün boyunca. Bu 991 kilometrenin bir kere şunu söyleyeyim. 100-120 kilometresi şehir içi, geri kalan tamamı şehir dışı. Yani aslında yüksek hızlarda gittim geldim İstanbul, İzmir, İzmir, İstanbul otobanında. Bu da evet şehir içinde daha az yakan hibrit otomobili doğal olarak şehir arası yolda elektrik ünitesini daha az kullanacağımız için veya da kullandığımız için biraz daha fazla yakmasına sebep oldu. Ama mesela soru şu: ne kadar fazla yakmasına sebep oldu? O yüzden aslında bu test sürüş videosunu ya da Kitabı sonundan anlatmaya başlıyor olmak gerekiyor. Neden? Şu yüzden şehir içinde ben o 100 kilometrelik periyotta siz ekranı görüyor olacaksınız. 80 kilometre civarlarındayken 5.6 maksimum 5.7'yi görüyorum. Çünkü araç hakikaten elektrikli üniteyi, bataryayı kullanmaya kesinlikle aç. Yani her defasında bu bataryayı kullanmaya çalışıyor. Bu yüzden de verimlilik konusunda oldukça optimize edilmiş bir araç. Neden? 1.1 kWh saatlik bir batarya var bu araçta. Bu tabii kulağa ulan küçük mü acaba dedirtebilir ama hani hem avantajı var hem dezavantajı var. Avantajı ne? Ya da şöyle söyleyeyim. Dezavantajı ne? Evet, 1.1 kWh saatlik bataryası olduğu için evet hemen boşalıyor. Yani siz biraz gittikten sonra elektrik motorunun kapandığını ve içten yanmalı ünitenin devreye girdiğini hissedebiliyorsunuz. Peki avantajı ne? Batarya küçük olduğu için bakın şu an B'ye aldım ve şarj etmeye başlıyor. Yani aslında evet çabuk boşalıyor ama çabuk da doluyor. Şimdi buradaki temel amaç ne? Tabii ki de şehir içi. Şehir içi ne demek? Dur kalklarda bu civardaki yani 1,5 ton civarlarındaki bu aracı durdurup kaldırırken asıl yakıt burada yakılmış oluyor. İşte bunun önüne geçmek için, buradaki verimliliği arttırmak için işte o elektrik ünitesi 1.1 kWh saatlik bataryayı görmezden gelmek gerekiyor. Çünkü burada büyük avantaj olarak bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi bu şehir içindeki senaryo, yani siz şehir içinde bu araçla çok rahat 700 kilometrede zorlayabilirsiniz ki zaten siz ekranda görüyor olacaksınız. Ben bu aracı teslim aldım. Yakıt dolumu itibariyle 650-670 kilometre menzil bizim karşımıza götürüyordu ki bu hani elektrik dur kalklarındaki o sarfiyat hesaplanmamış hali. Mesela ben şuradan gösterecek olursam, mesela bunun bir de B-trip'i var. 4141 kilometrelik bir menzil yapılmış bu araçta, yol yapılmış. Bu 4141 kilometrelik menzilde de yolda da tam 6 litrelik inanılması güç ve hakikaten çok başarılı bir yakıt verisi elde edilmiş durumda. Ben kendi tüketime geldiğimde ise 997 kilometreye gelmiş şu anda. Yani tam 1000 kilometre yol yapmışız ve 7,5 litrelik bir yakıt tüketimi benim karşıma gelmiş durumda. Bu da tabii dediğim gibi yani 7,5 litreyi hiç dikkat etmeyerek şehirler arası yolda kaba tabiri caizse tapagazda yani 140-150 km bölü saat hızlarda ilerledim. Yani çok da sakin ilerlediğim söylenemez. Bu tip otobanlarda herkesin seyahat edebileceği veya seyahat ettiği süratlerde test verisini sunmuş durumdayım. Yani 1000 kilometrede 7,5 litre. Ortalaması zaten 900 kilometresinde şehirler arası yolda yaptım. Yani bu veri tamamıyla aslında gerçek bir veri olarak karşımıza çıkıyor. Tabii yılda bir iki defa, 3 defa, 4 defa şehir dışına çıktığınızda bile zaten bu veriler sizi asla rahatsız etmeyecektir ki şehir içerisine geçtiğinizde ve o dur kalklarda pili her daim şarj edebilme imkanına sahip olabildiğiniz için o 5.5, 5.6'lar gerçekten çok değerli ve güzel veriler ki ben bu aracın lansmanında hatırlıyorum, bir yarışma yapılmıştı ve hani 100 kilometrelik parkurda herkes ne kadar yakabilecek, en düşük yakana Hediyeler falan verilmiş diye hatırlıyorum. 3.8 getiren arkadaşlarım, dostlarım vardı. Onu da net bir şekilde hatırlıyorum. Ama bir de bu aracın hacmi hakkında konuşmak gerekiyor. Hatta saatlerce bence konuşmak gerekiyor. Neden? Şimdi bu aracın 3 donanım seviyesi var. İşte Elegance ve Advanced olmak üzere bunlarda 319 litrelik yükleme hacim var. Aynı selefinde olduğu gibi. Fakat makyajla birlikte hayatımıza gelen bu Style Plus donanım seviyesine sahip olursanız 15 litrelik bir yükleme hacmi kayıp veriyor. Yani 304 litrelik bir yükleme hacmi bizim karşımıza gelmiş durumda. Evet, bu rakamlar bir B SUV için can sıkıcı rakamlar olabilir bu cepte. Fakat ama fakat bunu herhangi bir B SUV ile asla ve asla kıyaslamamak gerekiyor. Neden? Ben dışarıda belirtmiş olduğum gibi bu araçta Magic Seats denilen hakikaten gerçekten muazzam düşünülmüş bir detay var. Yani siz ekranı görmüş olduğunuz gibi yakın zamanda işte İstanbul'dan İzmir'e 1+1 ev taşıyan <laughs> biri olarak şöyle söyleyeyim. Aracı ben aslında hani bütün eşyayı alamaz diye düşünmüştüm. Ne yalan söyleyeyim. Aracı tıka basa bu Magic Seat'lerin o alt minderini kaldırarak işte yanlış hatırlamıyorsam 4 tane süpürge, 4 tane halı, bir tane mikrodalga fırın, işte kasa kasa kutular vesaire. Yani olabilecek her şeyi aldım ve inanın tek bir eşya bile dışarıda kalmadı. Yani bu aracı aslında 304 litre demek bence biraz haksızlık oluyor. Evet, buradaki senaryo ben 2 kişi olarak seyahat ettiğim bir senaryoydu. Yani siz 4 kişi ilerlediğinizde evet bu biraz sıkıntı olabilir ama benim 2 kişi İstanbul'dan İzmir'e geldiğim senaryoda, yani o 450-500 kilometrelik senaryoda şunu söylemem gerekiyor ki hacim konusunda asla ve asla ben bir zorluk çekmedim. Hatta varış noktasında ben kedimi aşırı götürmem gerekiyordu. Ulan bagaja mı koysam, işte arka koltuğa mı koysam, ön koltuğa koyup kemerimi bağlasam diye düşünürken hiç gerek yok. Magic Seat'i bir kaldırdım ve kedinin kutusunu çok rahat bir şekilde arka ikinci sıra koltuğun zeminine çok nefis bir şekilde koyabildim. İnanılmaz büyük rahatlık. Keşke yine bunu her otomobilde yapabiliyor olsak, her modelde, her markada görebiliyor olsak. Bu hakikaten sabaha kadar oturup konuşabileceğimiz, sabaha kadar tartışabileceğimiz. Diyorum ya, oraya her şeyi koyabiliyorsunuz. Yani bak benim boyum 1.80, ben oraya bayağı bildiğiniz oturdum. Hani uzanamam belki ama bayağı oturdum, bağdaş bile kurdum. Siz bunu yine ekranda görüyor olacaksınız. Arka yaşam alanlarına bak geldiğimizde ise zaten hem diz mesafesinde hem de baş mesafesinde gerçek anlamda hani özellikle diz mesafesi konusunda bir karışık alan bizim karşımıza geliyor. Ben oldukça rahat ettim ki hani bu parçalı cam tavan sayesinde de orada ekstradan da bir alan bizim karşımıza gelmiş oluyor baş mesafesi konusunda. Şaft tüneli biraz var ama dert edecek kadar yok. Kabin içerisinden tekrar devam ettiğimizde ise kablosuz şarj ünitesi burada bizim karşımıza gelmeye devam ediyor. Hatta şöyle telefonumuzu çıkaralım. Buraya bıraktığımızda bakın şarj etmeye başladı ki zaten kablosuz Apple CarPlay'de bu araçta bizim karşımıza gelmiş durumda. Şu anda şarja ihtiyacım yok ve telefonumuzu buraya bu şekilde buraya da bırakabiliriz. Şimdi bu aracın yürürüne gelecek olursak Evet, ECVT şanzıman 107 beygir, 131 torkluk o atmosferik ünite hani yüksek hızlarda biraz ses yapabiliyor ama yalıtım konusunda kesinlikle o makyajsız versiyona göre, yani selefine göre geliştirmeler bariz bir şekilde bizim karşımıza gelmiş durumda. Ki ben şu an Eco modda mesela spora aldığımda 140'lara falan, ki tabii biraz şu an aşağı doğru bir eğim var ama mesela buradan ben B'yi alırsam da ufaktan da pilleri şarj etmiş olurum. Tekrar D'ye aldım. Ki zaten ben bunu böyle bayağı manuel vites gibi kullanıyorum. Hani motor freni olarak da kullanabiliyorum bunu bu şekilde. Hani buradaki B modunu bazılarımız işte battery diyor, bazılarımız brake diyor. Hiç fark etmez, siz nasıl istiyorsanız. Burada yokuş iniş desteği de var ama tabii yokuş iniş kontrolü ayarlamıyor. Hız çok yüksek. Doğal olarak tabii ki. Otobanda böyle bir şeye ihtiyacımız olmayacaktır. Şimdi Apache moddan çıkalım. Normal ve Eco'ya gelelim. Biraz daha az yakmaya gayret gösterelim. Sonuçta biraz da cep dostu olması gerekiyor. Tabii atmosferik ünitenin yanı sıra elektrik motoru da elbette var. 131 beygir, 253 Nm tork güç üretiyor. Atmosferik ünitenin yanına kombine edilmiş durumda. O yüzden hani siz bir 107 beygir, 131 Nm torkluk atmosferik ünitenin aslında o atmosferik kısmını çok fazla anlamıyorsun. Çünkü her defasında dur kalklarda siz o elektrik ünitesini kullandığınız için asla ve asla bu araçta bir atmosferik ünite var demeye açıkçası bin şahit lazım. O yüzden de bunu bir köşeye koyalım. Güvenlik, Honda Sensing. Bunu aslında böyle şlaks diye ön tarafa koymak gerekiyor. Honda Sensing ezelden beri zaten tüm Honda modellerinde standart olarak bizim karşımıza geliyordu. O yüzden GSR 2 tarafında bu araç zaten ezelden beri her şeyi karşılıyordu. Karşılamaya devam ediyor. O yüzden hani kör nokta uyarı sistemi, yan, sağ ve sol aynalarda, çarpışma uyarı sistemleri, işte elinize bıraktığınızda bir süre sonra uyarı veriyor ve bir yerden sonra da artık sesli uyarı vermeye başlıyor. Bunu da bilmek gerekiyor. Mesela şu an gösterecek mi? Göstermiyor ama şuradaki tuş yardımıyla siz ekranı yine görüyor olursunuz. Ben şu an yüksek hızlarda olduğum için gösteremiyorum. Buradaki tuş yardımıyla geniş açılı 360 derece kamerada aktif hale getirebiliyorsunuz. Bu özellikle dar alanlara girip çıkarken, dikey park ederken, yatay park ederken aracı büyük avantaj sağlıyor. Bu 360 kamera. Ön yolcu koltuğunda ve sürücü koltuğunda koltuk ısıtmalarımız mevcut. Direksiyon ısıtma mevcut. Bu tabi hatırladığım kadarıyla Style Plus donanımı serisinde geliyordu. Bunu da Belirtmekte fayda var. Sürüş konfor özelliklerine geldiğimizde az önce belirtmiş olduğum gibi hani ECVT şanzıman ve atmosferik ünite kombinasyonu, evet her ne kadar yüksek hızlarda biraz ses yapıyor gibi olsa da beni açıkçası asla rahatsız etmedi. Bu süspansiyon sistemi tarafında arkalar yarı bağımsız süspansiyon olduğu için açıkçası ben hiç bilmesem, hiç bu aracı kullanmamış olsam çok rahat bir şekilde bu araçta bir bağımsız süspansiyon olduğunu size söyleyebilirim. Bunu da belirtmiş olayım. Performans tarafında ise hani 0-100 hızlanması 10 saniye civarında. Yani şu an otobana durup bu trafikte size göstermem çok bir anlam ifade ediyor mu bilmiyorum ama yani çok da referans olmayacaktır. Hani 10 saniyede bu araç çok rahat bir şekilde çıkacaktır. Biraz da yol tutuşu anlamında ve performans anlamında hani bir şeyler gösterecek olursam mesela şu an sporda aldığımda en sola geçelim. Ya araç düz yolda çok rahat bir şekilde 150'lere tırmanmaya başlıyor. Bakın mesela şu an 150 km/saat hızla ilerliyorum. Hala hız sınırları içerisinde ilerlediğim için çok rahat bir şekilde bunu size gösterebiliyorum. İzmir otobanında çünkü 140 km/saatlik hız sınırı olduğu için hani toleransla beraber 152-153 devam. Dışarıda bu ara bayağı rüzgar var. Ki zaten mesela ben burada şerit takibi açtığım zaman da mesela şurada size göstereyim. Bayağı yarı otonom gibi çok rahat bir şekilde. Mesela şu an şeridi gördü. Yeşil ışığı yaktı. Ben sadece ufaktan gaza basıyorum. Aslında hız sabitleyiciyi açabilirim ama ben şu an ayağım gazda olsun, biraz daha böyle tetikte olmak benim hoşuma gidiyor. Mesela şu an direksiyon tut uyarısı verdi. Yani 4,5 litrede alınabilecek oldukça mantıklı araçlardan.
Hodri meydan. Sabır sabır tamam da nereye?
Tabii Style Plus donanım serisiyle beraber de 10 hoparlörlü premium ses sistemi de bizim karşımıza geliyor. Siz bir Honda Türkiye bayisine gittiğinizde bu araç sizin karşınıza 3 donanım serisiyle geliyor demiştik. Elegance, Advance ve benim bu kullanmış olduğum Style Plus donanım seviyesi. Şu an bir kampanya var. 1 milyon 680 bin TL'den başlayan fiyatlarla siz bir Elegance donanım seviyesine sahip bir Honda HR-V'ye sahip olabiliyorsunuz. Ama tabii ki benim bu kullanmış olduğum Style Plus donanım seviyesine sahip olmak isterseniz 2 milyon 60 bin, 2 milyon 86 bin, hadi 2 milyon olsun, 2 milyon 60 bin TL gibi rakamları gözden çıkarmanız gerekiyor. Yani en boşuyla en dolusu arasında 250 bin TL fark var ki bu tabii ki hani sizin cebinizdeki para ve o araçtan ne beklediğinizle alakalı.
bir durum. Hani ben olsam böyle bir araç alacak oluyorsam kesinlikle Style Plus donanım serisine sahip olurdum. İşte direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma, parçalı çift cam konusu ve tabii ki premium ses sistemi gerçekten çok bambaşka bir olay. Benim bu test sürüş videosundan söyleyeceklerim bu kadar. Bakın 1028 km yapmışım ve aşağı yukarı İstanbul'da 300 km yolum var. Alım gücün düştüğü ve cebimizdeki paranın günden güne değersizleştiği günlerden geçiyorken bu tip otomobiller ön plana çıkmaya devam edecektir ve hani tamamen elektrikli bir otomobillere biraz daha böyle çekinceli davranan insanların kesinlikle bu HR-V'ye bakmasında büyük fayda var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Drivetime YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.